Hepinize merhaba arkadaşlar. Artık Brawl Stars videoları çekiyorum. Ve size söyleyeceğim bir şey var. Brawl Pass'ı etkinleştiriyorum. Yarın etkinleştirebilirim. Neden derseniz şu an 14'te 10 elmas. Bende şu an 165 elmas var. 169 elmas gerekiyor. Gördüğünüz gibi. 169 elmas. 175 elmas olacak. Ondan sonra alacağım zaten. Görevlerde sezonluk görevler gelecek. Yeni görevler 250, 250, 250, 750 olacak. Ondan sonra işte 950 oluyor. 950'de 200 desek 400 yok ya. Etmez bence. Galiba yok yok etmez. Yarından sonraki gün etkinleştirebilirim Brawl Pass'ı. Zor tabi. Şimdi arkadaşlar size Colette'den bahsedeceğim. Colette'e gelelim de. Bugün Colette'e bahsedeceğim ve Brawl Stars oynayacağım maç girdim. Öyle. Şimdi Colette'e bakalım. Colette bitirici alanda kullanılıyor. Bakın hepsine çok vurduğunuzda vuruşu düşüyor. Ultisi acayip güzel. Ama sevmediğim bir şey var. Bakın. Duvara çarptığında olmuyor. Kötü yani duvara çarptığında kötü oluyor. Şimdi şu bota karşı deneyelim. Kaç? Öldüm. <laughs> Yani 200 kaldı. Evet arkadaşlar böyle. Güzel bir karakter aslında. Seviyorum ya. <laughs> Vuramadım. Çok güzel. Şimdi ultiyi şuradaki botlarla deneyeceğim. Ben de girmek istiyorum. Bakalım. Çok güzel. Şimdi şöyle deneyelim. Hadi şey gel. Wow, çok güzel. Oo, ortadakiler daha fazla vurdu fark ettiyseniz. Bakın. Şurada daha şey oldu. Bir daha izleyin. Çok güzel ya. Yere giden olması. Sonra arkadaşlar saldırısı bayağı yüksek. Bu aksesuarı mesela canı az olduğunda yok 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 canı fazla olduğunda bu aksesuarı kullanıyor ve attığının %40 kadarını daha fazla atıyor canına göre. Canı fazlaysa bu aksesuarı kullanıyor. Ama vurduğunda 4000 falan vurabiliyor. Çok yüksek. İşte şunu atarsak düşmanlar saldırısı Öldü. En uzak noktaya kadar püskürtebiliyormuş. Ya atıyor ya ultisine. O adam gidiyor, onunla beraber en uzağa kadar püskürtüyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Size bir maç yapacağım. Bir de Power Play'den bahsediyorum. Power Play çok önemli. Bende 814 kupa var. Power Play kupası. Ligin bitmesine 7 saat 49 dakika kaldı. 800 ile 849 kupa arasıysanız 1000 yıldız puanı veriyor. Bakın yıldız puanları. Şimdi bir maç yapalım isterseniz Nani ile. Başlıyoruz. Nani'nin ultisini kullanmak çok zor. Evet, başlayalım. Vur kaç. Ne alaka? Tamam. Nani? Nani? Neden? Adam vur kaç taktiğini yapıyor. Ölme. Ölürsün bak her zaman. Adam. Neyse iyi. İyi çıktı ya. Aa, cidden mi? Bütün şeyleri ben aldım. Crow gitti. Hepsi bana değdi. Ve yine öldük. Vur kaç, vur kaç. Aa, aksesuarını kullandıysa yandık. Tamam. Ben kaçıyorum. I believe. Ve öldüm. Easy peasy very peasy. Ne oldu olmuyor ki? Çok fazla oynadım. Kupası çok fazla. Size Dynamike söyleyeceğim. Dynamike, Nutmeg. Çok güzel ya. Pro oynarsanız efsane oluyor. Ne oldu mu? Aa, Nani geldi, yedik. Kesin yenildik. Bakalım iki sene yiyecek mi? Oh. Ah. Denize git. Ah. Bibi bye bye. Dongi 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 dongi. Oo. Aa, buradaymış. Hey, watch out, watch out, watch out. Gitti artık. Aha. Bana gelme. Benim arkadaş nerede? Göremiyorum artık. Yeni güncellenmeyle. Hey, watch out. O adam nerede? Bizim adam nerede ya? Neredesin? Dongi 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 dongi. Çok güzel. Ben buraya pusacağım ve adamları bekleyeceğim. Hey, watch out. Ya Barley ne yapıyorsun?
Bana vurduysan biz de sana vurarız şimdi. Ah! Mamut ne? Benim arkadaş nerede ya? Say hello my little friend. Tamam tamam. Oha 12. Yani hayır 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 hayır. Ha oradaymış o. Ben niye oraya gittim ya? Arkadaşım deminden beri beni arıyor. O kadar. Birinci ya da ikinci olmamız bence çok zor. Hadi şuradan al. Hey Pam. Yo Pam. Pam'i öldürün arkadaşlar. Ya neden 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 neden? Ya niye diyorum ben? Tam ultini kullan he. Adam adam he. Tamam. Ya şunları öldürün de. Tamam öl. Hadi. Ya şunu Enes'i öldürdük. Bari şuna bak. Ha, öldürdük. Üçüncü olduk ya. Neyse arkadaşlar bir daha maç yapalım. Tarayla olsun. Gizemlimiz. Şimdi çifte vuralım. Tamam. Aksesuarımız çok işe yarıyor ya. Görüyor araya. Çalıkların arkasını falan. Aksesuarlar çok güzel. Kimse yok mu sen? İşimize gelir. Aa, aa, aa. Hayır. Neyse hadi. 12 saniye kaldı. 11, 10, 9, 8, 7. Tamam artık kasama. Aa, arkadaşlar aldık onları bakalım. Aksesuar kullanmayı bir daha yapacağız. Bir bakalım kimler var. Wow. Ay. Aa, öldü. <laughs> Kaç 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 çünkü. Ha? Ay. Çok kötü ya. Bununla güzel oynuyor. Ha, dur. Başlayalım. Bu son maç sonra ben başlayalım. Ah, yapma. Yapma be abi. Benim seviye kişiler geliyor. Hayır hayır hayır. Lütfen lütfen. Ben bugün aksesuarımı kullanacağım da aslında. Oh my god. Oh my god.
Al al al. Aa, evet. Hadi ölme, ölme. Aa, ve öldük. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Artık yeni oyunlar atıyorum. Ne oynatacağımı söylersiniz inşallah. Free Fire ya da World War Hero 2 olabilir. İsterseniz Castle Crush diye şeylerden atabilirim. Arkadaşlar bu kadar. Yeni videolarımda görüşürüz. Yeni animasyonlar da bekliyor size. Hoşça kalın. Brawl Pass'ı etkinleştiriyorum. Yarından sonraki gün ya da yarın akşam Brawl Pass'ı etkinleştirebilirim. O zaman videoyu atıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.